Ünlü sanatçı ve akademisyen Gülçin Aksoy kalp krizi geçirdi. Tedavi altına alınan ünlü sanatçı Aksoy sabaha karşı vefat etti. Ünlü sanatçı ve akademisyen Gülçin Aksoy elli dokuz yaşında yaşamını yitirdi. Dün akşam ani şekilde kalp krizi geçiren Aksoy hastanede tedavi altına alınmıştı. Ünlü sanatçının bu sabah hayatını kaybettiği açıklandı. bin dokuz yüz altmış beş yılında dünyaya gelen ünlü sanatçı Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde yüksek lisans ve sanatta yeterlilik eğitimini tamamlamıştı. bin dokuz yüz doksan üç yılından beri Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünde eğitim öğretim üyesi olarak çalışıyor ve halı atölyesini yürütüyordu. Ünlü sanatçı bin dokuz yüz doksanların başından itibaren aktif sanat üretimine devam ediyordu. Kişisel üretimlerinin yanı sıra da Altın Küz Kolektifi gibi birçok ortak çalışmada yer aldı. İstanbul, Münih'te kişisel sergiler yaptı. Yurt içi ve yurt dışı birçok sergide yer aldı. Sanatsal üretimini eğitimci kimliğinden ayırmadan birlikte öğrenmek ve üretmek üzerine konumladı. Katıldığı diğer sanat etkinliklerinde kimileri de Mobbing, Moberi, Viyana gibi dördüncü Çanakkale Bienali ve birçok etkinlikte yer almıştı. Ünlü sanatçı ve akademisyen Gülçin Aksoy geçirdiği kalp krizi sonrası tedavi altına alınmıştı. Maalesef sabaha karşı da hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.